Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Gönlünü mihraba bağlamış, ömrünü din hizmetine adamış olanlar. Emeğinin hesabını tutmadan, iyiliğinin karşılığını beklemeden, halis niyetle, samimiyetle, Kur'an'ın gölgesinde, sünnetin izinde bizleri barıştıran, uzlaştıran, kaynaştıran ve aynı safta buluşturanlar.
Hamdolsun nimetlerini vererek inşallah kendisini şükretmeyi.
Onlar fetvasıyla, vaazıyla, hutbesiyle, ezanıyla, imametiyle, dersiyle kurtuluşa davet eden, yol gösteren, öncü ve rehber olan insanlar. Onlar fedakar din görevlilerimiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Hamd bizleri yaradan, yaşatan ve sayısız nimetleriyle kuşatan Cenab-ı Mevla'ya mahsustur. Salat ve selam da başımızın tacı, gönlümüzün sultanı, iki cihan serveri Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerlerine olsun inşallah.
Rabbim bizleri imandan, Kur'an'dan, İslam'dan, iki cihan serveri aleyhissalatu vesselam Efendimizin izinden, son sünnet-i seniyesinden ayrılmadan zikredilen bu hususları hayatımıza hakim kılanlardan olmak lütfeylesin, nasip eylesin. Çok değerli Müslümanlar, sizlerle bu sosyal ağlar vesilesiyle bir araya geldik. Bizleri telefonunuzda, tabletinizde, televiz- bilgisayarınızda ağırladınız. Nezaketinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. bir ve yedi Ekim tarihleri Camiler ve Din Görevlileri Haftası, bizim haftamız. Bizler de programımızı ilçemizde son yapılan camiden, İbn Melek Camii'nden gerçekleştiriyoruz. Allah Kur'an-ı Kerim'de belirttiğine göre ilk insanı yaratınca yaratılan ilk insan yaptığı bina olarak bir mabet yapmış. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle yeryüzünde inşa edilen ilk mabet Beytullah'tır. Hazreti Adem aleyhisselam tarafından yapılan Beytullah'tır, Kabe'dir. Camilerimiz mi? Her birisinin istikameti Kabe'dir, kıblesi Kabe'dir. Allah camilere değer vermiş. Kur'an-ı Kerim'inde innem Bismillahirrahmanirrahim İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir ila âhiril âye. Camileri, mescitleri ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazını kılan, zekatını veren ve Allah'tan başka hiç kimseden, hiçbir şeyden korkmayan kimseler imar eder. İşte hidayete erenlerin bunlar olması umulur diyerek camileri imar edenlerin hidayetle ilişkilendirmek suretiyle methetmiştir. Camilerin imarı binasıyla başlar. Binasının mamur olarak kalmasına gayretle devam eder. Bunlar maddi imardır. Camilerin bir de manevi imarı söz konusudur. Camilerin ma- manevi imarı, camilerde okunan ezanlar, kılınan namazlar, edilen dualar, tövbe istiğfarlar, hülasa Rabbimize kullukla mabetlerin, camilerin varoluş, bina ediliş sebebini yerine getirmekle gerçekleşir.
Camileri mamur eden cami ehlini Peygamber Efendimiz müjdeler. Camiye namazını kılmak için Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerine konu olan ehli cami, caminin ehli olan kimse. Men tetahhara fi beytihi, evinde abdestini kim güzelce alır. Thümme meda ila beytin min buyutillah, sonra Allah'ın evlerinden herhangi birisini. Liyaqdiye ferideten min feraidillah, Allah'ın farzlarından, namazlarından herhangi birisini eda etmek için giderse, kânet hutuvatuhu, adımları var ya, her birisi ihdâhü ihdâhâ tehuttu hati'eten, önce günahları silinir, diğer adımına terfe'u der vel uhra terfe'u derece, diğer bir adımına da derecesi, fazileti yükseltilir buyurulmak suretiyle. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam camilere gidiler, giden kimsenin adımlarının bile Allah katında kadrinin, kıymetinin ne kadar fazla olduğunu bizlere beyan eder. Camilerde namazı kılmak faziletli, namazı kılmak için camilere gitmek de faziletli. Camiler sadece ve sadece içerisinde Allah'a ibadet edilen yerler. Caminin adabı, caminin içerisinde mala yani boş ve faydasız işlerden uzak durmayı gerektirir. Camilerde sürekli kulluk ile meşgul olunur, meşgul olunması gerekir. Camilerde insanların bulunması, görülmesi, Peygamber Efendimizin başka bir hadisi şerifinin konusunu teşkil eder. İzâ ra'eytumur racule ya'tâdul mesâcide feşhedû lehu bil îmân. Gönlü camilere bağlı olan, camilerde ibadetini camilerde eda etmeyi gönüllü hale getirmiş, alışkanlık haline getirmiş kimseyi gördüğünüzde onun imanına şahitlik edebilirsiniz. Allah bizlere ibadetlerin arasında en çok namazı emretmiş, namazımızı miracımız olarak kabul etmiş, namaza durduğumuzda Allah'ın huzuruna vardığımızı bizlere beyan etmiş, Allah'ın huzurun, namazın dışında da Allah'ın huzurundayız. Fakat özellikle namazdayken bizler tamamıyla ibadete kendimizi, gönlümüzü tamamıyla verdiğimiz ibadete yöneldiğimiz, ibadetin dışında her şeyi geri plana ittiğimiz için ibadetle geçirdiğimiz ve o ibadetlerde, camilerde olursa daha da ibadetlerimizin değer kazandığı. Ne kadar değer? yirmi yedi kat daha fazla değer kazandığı ibadetler haline gelmektedir. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hadisi şerifleriyle devam edelim. Bir beldedeki, bir coğrafyadaki en değerli yerleri Allah nazarında, Allah tarafından en değerli yerleri Peygamber Efendimiz bu hadisi şeriflerinde ifade ediyor. Buyuruyor ki, Ehabbül biladi ilallahi mesaciduha. Yeryüzünde Allah'ın en çok sevdiği yerler Allah'a ibadet edilen mabetlerdir, camilerdir, mescitlerdir. Değerli dostlar, bir beldeyi ziyarete gittiğimizde o beldelerin camilerini de ziyaret etmeli. Peygamber Efendimizin hadisi şerifince o beldede Allah'ın en çok sevdiği mekanlar olan camilere gitmeli, camilerde Allah'ın huzuruna gitmeli, namazı eda etmeli. Namaz vakti değil ise, hiç değilse tahiyyatül mescid namazları eda edilmek suretiyle Allah'ın sevdiği mekanlarda Allah'ın sevgisini kazanmaya gayret göstermelidir. Camilere giden kimselere onun adımlarının bile değerli olduğunu Peygamber Efendimiz bizlere ifade etmişti. Allah'ın Beytullah, Allah'ın evi dediğimiz Kabe'nin birer şubesi olan cami ve mescitlere giden insanlara ev sahibi olarak ne gibi ikramlar vereceğini hazırladığını da sevgili Peygamberimiz şöyle beyan etmiş. Men gade ilel mescidi evraha. Sabah akşam camilere, mescitlere giden kimselere e'addallahu lehu fil cenneti nüzülen külleme gade evraha. Allah onun her sabah ve her akşam cami ve mescide gidişi için cennette ikramlıklarını hazırlar. Burada görüyor, buradan anlıyoruz ki cami ve mescitleri giden, daha doğrusu cennet ehlinin özelliği namazını eda eden insanlar oluşu. Cennetliklerin özellikleri namazını Allah'ın en sevdiği mekanlarda, en çok sevap kazanacağı cami ve mescitlerde eda eden insanlar olmalıdır.
Acaba hangi mümin, hangimiz Rabbimizin muhabbetini, ahirette cennetini arzulamaz? Allah'ın muhabbetini, muhabbet ettiği mekanlarda Allah'ın cennetini cemaatle eda edeceğimiz namazlarda da aramamız gerekmektedir. Evet sevgili müminler, Allah'ın en sevdiği camiler, en sevdiği yerler olan camiler ve din görevlileri haftası bir ve yedi Ekim tarihleri arasıdır. bir yedi Ekim tarihleri arası bundan önceki senelerde yapılan çeşitli etkinliklerle kutlanırdı. Bugün artık sizlerle yaptığımız bu programımız haftanın kapanış programı. Açılış programını değerli meslektaşım İlhami Akbulut hocam yine sosyal mecralardan, sosyal ağlarla sizlere ulaştırdı. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sonra Cuma gününde yine bu camide, İbn Melek Camii'nde Cuma namazı öncesinde Kur'an-ı Kerim, ben tilaveti diyeceğim ama ziyafetiyle Camiler ve Din Görevlileri Haftası programımız hem cami içerisinde yapıldı hem de böyle sanal ortamlardan canlı olarak verildi. Diyanet İşleri Başkanlığı, Başkanlığımız iki ve dört Ekim tarihleri arasında yine ibadet hayatımıza tekrar katılan Ayasofya Camii'nde Ayasofya Sempozyumunu başkanlığı sanal ağlarından, başkanlığın sitelerinden değerli izleyenlerle buluşturdu. Oralara da ulaşmanızı arzu ediyor ve tavsiye ediyoruz. Bugün de nasip olursa sizlerle artık haftanın sonu kapanışını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Her sene Ramazan ayı için ayrı bir konu, Mevlid-i Nebi haftası için ayrı bir tema, camiler ve din görevlileri haftası için yine ayrı bir konu, ayrı bir tema belirlenir. iki bin yirmi yılı Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın haftamızın teması cami ve ilimdi. Dikkat ettiyseniz sohbetimizde, programımızda on dakikalık bölümde cami ve ibadet, ibadet hayatında caminin yeri, önemi, Rabbimizin camide yapacağımız ibadetimize verdiği değeri, bu ibadetlerimizin önemini ifade ettik. İfade etmeye gayret ettik, onu anlatmayı bile tam olarak beceremedik. Yine konuyu cami ve ibadet konusunda Peygamber Efendimiz beyanla buyururlar ki kişi camiye girer. Camiye girdiğinde henüz namaz vakti değildir. Namazını kılmak için camide namaz vaktini beklerse ona melekler dua eder. Camide kılınan namaz yirmi yedi kat daha faziletli. Camide namazı kılmak için evinden camiye kadar geldiği adımların hiçbirisi boşa gitmedi. Derecesi yükseltildi, günahları temizlendi, camiye girdi, ezan-ı Muhammediye kadar. Dakikalar, üç dakika, beş dakika, on dakika ezan-ı Muhammedi'yi caminin adabına uygun şekilde mümin kişi bekledi. Meleklerin duası onunla ilgili gerçekleşti. Namazını eda etti. Henüz dünyalık herhangi bir kelam, dünyalık herhangi bir meşgaleyle meşgul olmadı. Namazdaki kulluk halini muhafaza ettiği, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ifadesiyle yine namazdaymış gibi sevap kazanmaya devam eder. En çok eda ettiğimiz ibadetimiz namazdır. Günde beş defa namazımızı kılarız. Günün her anına denk gelecek şekilde bir vakit namazımız vardır. Rabbimiz namazlarımızı toplu halde hep birlikte eda etmemizi arzulamış. Tek başına kılınamayan cuma ve bayram namazları da dinimizin emirleri arasında bu amaçla yerini almıştır. Dinimiz cemiyet dinidir, toplum dinidir. Namazını eda etmek amacıyla bir araya gelen müminler, İslam toplumunu meydana getirirler. Birbirlerinin halleriyle hallenir, birbirlerinin sevincini, üzüntüsünü hem paylaşır, önce haberdar olur paylaşır, paylaşıldıkça sevinçler çoğalır, paylaşıldıkça üzüntüler azalır. Müslümanlar birbirlerine kenetlenmiş tuğlalardan oluşan bir bina gibi sağlam bir İslam toplumunu bina ederler, meydana getirirler. Camiler bir beldenin Müslüman olduğunun en önemli göstergesi ve bir beldenin Müslümanlara ait olduğunun tapu senetleridir. Şimdi bir dergide yıllar önce okudum. Alıntı olarak derginin sayısını da vermek isterdim fakat şu an anımsayamadım ama ruhu, manası geçerli olduğu için dergide okuduğum, hafızamdan silemediğim o yazıyı sizlere ifade etmek istiyorum. İşte malumunuz dört Eylül'de Tiremizin kurtuluşu, otuz Ağustos Zafer Bayramı'ndan sonra dokuz Eylül'de Yunan'ın, Yunan'ın İzmir'den denize dökülüşü, İzmir'in kurtuluşu.
Çanakkale'de, Çanakkale'de demeyelim daha doğrusu Trakya'da da Yunanlılarla savaşlar meydana gelir. Yunanlılar Trakya'nın bir kısmını, Batı Trakya'yı işgal eder. Halen daha Batı Trakya, bir kısmı Yunanistan'da, bir kısmı Bulgaristan'da. E-Devlet'ten ülkemizin vatandaşlarının bir kısmı nüfus sorgulaması yaptıklarında dedelerinin Batı Trakya'dan geldiklerini görürler. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal de şu an Yunanistan'da bulunan Selanik doğumludur. Evet dostlar, Yunanlılar Batı Trakya'yı aldıkları gibi artık savaş bitmiş, imza masasına oturulmuş, dergide yazdığına göre Yunanlılar Edirne'yi de istemektedir. <laughs> Yalnız savaş Yunanlılarla yapılır, masayı İngiliz, Fransız, İtalyan, Yunanlı'nın dışında savaş meydanında bulunmayan nice toplumların, devletlerin delegeleri, temsilcileri barış masasında yerini almış. Yunanlılar Edirne'yi de isteyince artık İngiliz delegesi, temsilcisi Selimiye'yi ne yapacaksınız? Selimiye Edirne'de dururken Müslümanlar o şehri size verir mi sanırsınız? Camiler dedik ya, bir beldenin Müslümanlara ait olduğunun tapu senetleridir. Camilerde Müslümanlar sohbetlerle, ibadetlerle, Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle ahiretlerini kurtarmak için yaygın bir eğitimden geçerler. Nice Müslüman namazlarını kılabilmek için okuduğu Kur'an-ı Kerim'i çocukken gittiği cami hocasından, yaz Kur'an kursunda camiden öğrenmiştir. Nicesi yine ahiretini kurtarabilmek için camilerdeki nasihatlerden, sohbetlerden, tövbe ve istiğfarlardan, ibadetlerden ahiretini kurtarabilmek için nasiplenmiş, faydalanmış, bu yolda gayret içerisine düşmüş, yine nicesi bundan sonra da camilerde ahiretini kurtarabilmek için camiler onun hayatında geçmişte olduğu gibi benzeri öneme sahip olacak. Peygamber Efendimizin devrinde de öyle. Camiler bir ilim merkezi. Bugün Kur'an-ı Kerim bizlere kadar ulaştı. Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri, sünnet-i seniyyesi bizlere kadar ulaştı. Bunun en önemli yolu caminin hemen bitişiğindeki Medine'de Ashab-ı Suffe'dir, gençlerdir.
Gençler Mescid-i Nebevi'nin bitişiğinde Ashab-ı Suffe'de Kur'an'ı öğrenmiş, Peygamber Efendimiz'den İslam'ı öğrenmiş ve bugün iki bin yirmi yılında o gençlerin omuzlarında İslamiyet dünyanın en ücra köşelerine kadar ulaşmıştır. Camide eğitimini yapan İslam toplumu, İslam medeniyeti gittiği her yere cami inşa etmiş. Bakın Amerika, süper güçler Rusya gittikleri yere neyi götürür? Füzelerini götürür. Niyet nedir? Füzeler ne işe yarar? Ecdat, Müslümanlar gittiği yere neyi götürmüş? Çil çil kubbelerini, Allah'ı tevhidi haykıran minarelerini. Onlar insanlığa, Allah'ı anlatmak için gitmiş. Modern devirlerde gelişmiş ülkeler gittikleri beldelerin zenginliklerini sömürmek için gitmiş. İslam medeniyeti tam bir cami medeniyetidir. Camiler İslam'ın sembolü, vatanın, topraklarının Müslümanlara ait olduğunun tapu senetleridir. Bu vesileyle kapanış programımızda Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dan günümüze kadar yolu camiye düşmüş, şu anda ruhunu Allah'a teslim etmiş, dünya hayatını tamamlamış ne kadar mümin ve mümine var ise, şu İbni Melek Camii'nden Rabbimize niyazımız olur ki, Rabbim cümlesini af ve mağfiret eylesin. Yine yolu camiye düşmüş ne kadar mümin ve mümine var ise, Rabbim her birisine iman ile ruhunu teslim edebilmek nasip eylesin. Yolu camiye henüz düşmemiş ne kadar mümin ve mümine var ise onlara da hidayet lütfeylesin. Rıdâ lillahil Fatiha.